Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen yeni tatil pozları, yeni imajıyla aşk dolu anlar. Özçivit diziden ayrılışı sosyal medya üzerinden duyurmuş ve ardından yıllardır süren sakallarını kestirmişti. 40 yaşındaki oyuncu sakallarını kestirdikten sonra Instagram hesabından yeni imajını paylaştı. Tatil başlar şeklinde bir açıklama yaptı. Son olarak Monaco'da da tatile çıkan çift bu keyifli anları Instagram hesabından paylaştı. Özçivit'in sakalsız yeni görüntüsü takipçileri tarafından büyük ilgiyle karşılandı ve fotoğraflara kısa sürede binlerce beğeni aldı.